Rüyacığım günaydın, nasılsın güzel kızım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor günlerin?
Güzel geçiyor.
Güzel. Senin yaptığın başarılı çalışmaları zaten gördüm. Çok mutlu oldum. Ben de bu bayram sebebiyle bir öğrencimizi arayayım. Onun yanında olduğumu hissettireyim demek için aradım seni.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, biraz duygu düşüncelerini alayım mı seninle? Bayramla ilgili ne hissediyorsun? Okulumuzda değiliz tabii ki bu korona sebebiyle. Ama yine de bir coşku vardır.
Aslında okulumda olmak isterdim. Orada bayram kutlamak isterdim ama virüs nedeniyle gidemiyoruz tabii okullara.
Evet, evet.
O yüzden de
Görüyorum ama bayram hazırlıklarını yapmışsın, bayrağı asmışsın, tişörtünü giymişsin. Çok güzel görünüyorsun.
evet. Teşekkürler.
Peki Rüyacığım, bütün çocuklar adına senin tekrardan bayramını kutluyorum. Bu görüşme için de sana çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar Rüyacığım.
Bir şey değil.
Öpüyorum kendini.
Size de iyi bayramlar.
Kendine çok iyi bak güzel kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.